Arkadaşlar selamlar. Çok kısa bir vaktinizi alacağım. Bir eğitim programını size tanıtmak istiyorum. Bu eğitim programı diğerlerinden birazcık farklı. Özellikle fen bilimleri ve sağlık bilimlerinde uğraşan proje, makale, tez yazan arkadaşları ilgilendiren bir eğitim programından bahsediyorum. Bu eğitim programı ile birlikte makale olsun, tez olsun, herhangi bir bilimsel dokümanınızı diğerlerinden çok daha özgün ve daha güzel bir hale getirebileceksiniz. Evet, bunu yaparken şekiller çok önemli. Peki bu şekilleri orijinal halde telif olmadan nasıl yapabiliriz? Bakın, işte şu şekiller orijinal olarak bizim tarafımızdan yapılan şekiller. Sizler de bu ve benzeri şekilleri makalenizde, tezinizde veya projenizde kullanmak istiyorsanız işte bu eğitim sizin için arkadaşlar. Bu eğitimle beraber bu şekilleri iki gün içerisinde siz kendiniz de yapabilecek hale geleceksiniz. Ve kendiniz yaptıktan sonra örneğin bir projede projenin nasıl işleyeceğini anlatacaksınız. Bu şekillerle anlatabilirsiniz. Veya bir makalede graphical abstract dediğimiz, şu anda dergilerin çoğu istiyor özellikle sağlık alanında. Bu graphical abstractları işte bu şekillerle kendiniz yapabilirsiniz. Evet, örneğin bakın bu benim bir projemden, TÜBİTAK bin bir projemde yaptığım bir şekil. Bu şekilde gördüğünüz gibi amaçlarımın ne olduğunu çok net bir şekilde ifade ediyorum. Ya da başka pathway'leri, başka sinyal yolakları veya molekülleri artık kendiniz yapabilirsiniz. Evet, eğitimin detaylarını ve programı aşağıdaki linkte bulabilirsiniz. Sorularınız olursa lütfen videonun altına sorularınızı yazın. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Bu şekillerle bilim çok daha renklenecek ve çok daha kaliteli hale gelecek. Eğitimini almak istiyorsanız lütfen aşağıdaki linkten iletişime geçin. Esen kalın.